Alo.
Gülru Hanım lütfen kapıdayım deyin. Yani dikişe mutlaka yetişmeniz gerekiyor. Tibet Bey...
Uğramam gereken bir yer var. Biraz geç kalacağımı söyle lütfen Tibet Bey'e.
Ama Tibet Bey...
Selin. Bir saate orada olacağımı söyle.
Bir saateymiş. Kolaysa gel kendin söyle. Üf, senin yüzünden nelere katlanıyorum Taner ya. Sıkıldım ama artık.
Hayrola, neye sıkıldın?
Gülru Hanım bir saate buradaymış.
Sebep?
Uğraması gereken bir yer varmış.
Bu kadar mı?
E, mutlaka önemli bir şeydir.
Burası Vega. Buradan daha önemli bir şey yok. Şimdi hemen onu geri ara ve derhal işinin başına dönmesini istediğimi söyle.
Selin sıkılıyorum ama.
Ee, Gülru Hanım, Tibet Bey diyor ki...
Bir saat Selin. Bir saatçik. Ne oluyor, batacak mıyız?
Gülru Hanım.
Selin. Bak lütfen rahat ol. Tibet Bey'i ben hallederim diyorum sana. Alo, Selin orada mısın?
Ee, evet, e, eğer diyeceğiniz başka bir şey yoksa ben kapatayım artık.
Dur dur kapatma. Şu anda arabamdayım.
Ya ne güzel, hayırlı olsun.
İyi iş çıkardın. Aferin sana. Gülfem günüme neşe kattı.
Ya ne güzel.
O Gülfem'in atölyesindeki ajana söyle. Bundan sonra elinden bir şey çıkarıyorsa haberim olsun istiyorum. En ufak şeyi bile atlamasın. En ufak şeyden bile haberim olacak mutlaka. Ve unutma. Rahat ol Selin.
Evet Selin Hanım, sizi dinliyorum. Ama mümkünse araba meselesinden değil, önce şu Gülfem Sipahi'nin atölyesindeki ajan meselesinden başlayalım. İnanamıyorum. Gülfem Sipahi'nin asistanını casusunuz yaptınız öyle mi? Ya bunu gerçekten yaptınız ha?
Tibet abi,
Nesiniz siz? Çete misiniz? İkili bir intikam timi misiniz? Örgüt müsünüz?
biraz abartmıyor musun?
Ben abartıyorum öyle mi? Tasarımcım asistanıyla el ele verip en dişli rakibimin atölyesinde casusçuluk oynuyor ve ben abartıyorum.
Ben sadece Gülru Hanım benden ne istediyse onu yaptım. Bu işimin...
Bu senin işinin bir parçası öyle mi?
Yani bir çeşit.
Ha, demek sen işine bu kadar bağlısın.
Yani.
Kendimi kariyerime adadım diyorsun.
Kariyer demeyelim de.
Kovuldun diyelim.
Tibet abi.
Bundan sonra bana istediğin kadar Tibet abi diyebilirsin Selin kardeş. Çünkü bugünden itibaren ne Vega'yla ne de o küçük komplocu tasarımcıyla en ufak bir alakan kalmadı.
Ama...
Aması maması yok. İlk hatanda gözünün yaşına bakmam demiştim, bakmıyorum. Bitti.
Bu kadarı da fazla artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.